Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim arkadaşlarımı, Brawl Stars'ta arkadaşlarımı puanlıyorum. Çok arkadaşım yok zaten. Çok uzun bir video olmaz. Lütfen sıkılmadan izleyin. Şimdi gözüm kapalı seçiyorum. Bu kim? Egehan. Egehan arkadaşımın kardeşi. Bakalım. Ay. Şimdi Leon var, Sandy'si var. Gene Max, Buzz, Han, Funk, Karin, Gale, Hank, Angelo. Güzel. Ben buna şimdilik 10 üzerinden şu anda gerçekten bir 7'yi hak eder. 7. 7 veriyorum. Sunset Cut. Tamam. Profiline girelim. Evet, Spike Crow, Mortis, Gene, Max, Sport, Otis, Buzz, Byron, Gray, RT, Jihuk, Piper, Emz, Bo, Bibi, Frank, Pam, Bea, B, Nani, Edgar, Grom. Yani ben de buna 10 üzerinden 7 veriyorum buraya. Evet. Bugün kim? Buse. Evet, sevdiğim bir arkadaşım gerçekten. Leon, Marta, Sara, Eve, Logray, bir. Yani aslında o kadar çok güzel diyemeyiz ama yine de bu da bir 8'e hak eder. 8. Aha, Reis 0117. Benim abim, canım abim, seni seviyorum. Buradan selamlar. Bakın bu kostümü çıkarttı. Bence bayağı güzel. Bende de Spike var ama daha çıkartamadım. Çünkü yeni aldım. Evet, Spike, Surge'ü ve Drago'su var arkadaşlar. Böyle Mortis, gene MRP, Buzz, Lou, Sport, Eve, Janet, Lily, Frank, Emz, Bo bayağı iyi karakterleri var. Yani ben biraz da olsa efsanevileri, kostümü falan birazcık da olsa kıskandım. <laughs> Evet. O yüzden ben bu hesaba gerçekten <laughs> bilmiyorum ama onda onluk değil. Bir Meg çıkarırsa yemin ederim 10, hatta yıldızları bile olur. Meg benim en istediğim karakter.
Evet, yakında inşallah açarız Meg'i de. Evet, şimdi ben buna vallahi 10 üzerinden 9,5 veriyorum. 9,5. Yarım puanı da işte Mac'den falan kırdım. Şu anda en yüksek benim canım abim gidiyor. Hatta 10 bile verebilirim. Siz 9,5 10 sayın bunu. 9,5 10 hepsi olabilir. Yani ben direkt 10 verdim gitti. 10 verdim gitti. Tamam lan. 10 vallahi çok güzel. Bir şey de çıkartırsa yıldızı da ekleyeceğim vallahi. Tekrardan bu videoyu çekeceğim ve yıldızı da ekleyeceğim. Tamam. 10 üzerinden 10 veriyorum. Tabii ki kendime de, canım kendim neredesin? Neredeyim lan ben? <laughs> Kendimi bulamadım, dur. Bu sensin. Evet, kendime. Kendi karakterlerime de bakalım gelin. Evet, şimdi Spike'ım var. Max, MRP, Berry, Poco, Suki falan, Willow, güzel Gale'yi yeni çıkarttım. Pearl'ı yeni çıkarttım. Yani güzel karakterlerim var bence bana göre. Ama ben abiminki kadar iyi olmadığı için hesabım, ben buna 10 üzerinden 9 veriyorum. Şu anda en yüksek abim gidiyor. Neredeydi arkadaşlar? <laughs> Evet. Evet, yine gidiyorum. Huling Talia. Profil. 33 karakteri varmış. Mortis, Byron, Buzz, Lily, Moe. O Moe'yi çıkartmış. Çok güzel. Yani çok güzel demeyeyim de güzel. 10 üzerinden 7. Evet. Mustafa Egzoz kuzenim. Tavuk. 19 Surge, Mortis, Bonnie. Böyle 19 karakterden bence Surge'ü çıkarman gerçekten iyi Mustafa Egzoz'cum. Yani ben sana ama 4 veriyorum. Süper CFK. Bu da benim kuzenim yine. 10 karakteri var çünkü yeni başlattık. Biz öğrettik onu. Gerçekten iğrenç bir hesabı var. 10 üzerinden 2 <laughs> veriyorum. Özür dilerim bu arada. <laughs> Bu videoyu izler mi bilmiyorum. Bu yine ikinci hesabı Talya'nın. Burada da 25 karakteri var. Evet. Böyle.
Bir bunu göstermedim herhalde. Evet. Kaç? 48 savaşçısı var. O Leon, Surge, Chester. Max. Ben de buna 10 üzerinden 8 veriyorum. Ve bitti. Ben de Spike'la kapatılışımı yapıyorum. Canım benim, şu tatlışlığa bak. Bu arada benim ilk efsanevim Spike. Ben tekrardan savaşçılarıma <laughs> gireceğim. Bakın böyle tek tek Max, MRP verip Nita, Spike, Tara, Lou. Hızlı geçiyorum, siz bakarsınız artık. Hızlı geçiyorum, siz bakarsınız artık. Evet, böyle. Benim de güzel karakterim var vallahi. Hadi o zaman görüşürüz. Bu videoyu izlediyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.